Kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Burada yer alan görüş ve öneriler benim kişisel görüşlerim olup yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Şimdi arkadaşlar dün FED tutanakları açıklandı. Ee, tabii sıkı para politikası, politikasına yapılan vurgu ve enflasyondaki yüksek seyir önemliydi. Ee, toplantı sonrası açıkçası ya, bant hareketine devam etti diyebiliriz. Ee, arza baktığımızda üç gündür fiyatın düşmesini engellemek adına ciddi anlamda bir azaltım söz konusu. Bugün itibariyle altı yüz kırk üç adetlik bir azaltım var. Talebe baktığımızda elli altı seviyesindeyiz. Pardon. Opsiyonlara baktığımızda ise arkadaşlar gene kolların biraz daha baskın hale geldiğini görüyoruz. Lakin bugün özelinde baktığımızda yirmi üç yedi yüz elli yirmi dört beş yüz arasında bir, hatta yirmi üç buçuk yirmi dört buçuk arasında bir hareket söz konusu olabilir. Yani biraz daha aşağıya gevşeme potansiyeli var. Yarın için baktığımızda ise eğer bu gevşeme söz konusu olmazsa yukarıda yirmi yedi seviyelerine doğru büyüme verisi gelecek bugün A B D tarafında. Veri eğer beklentiyi aşarsa e, satış baskısı gelme ihtimali varken beklentinin altında kalması durumunda ise biraz daha riskli varlıklarda yükseliş görebiliriz. Şimdi e, NEO için arkadaşlar iki yüz yirmi seviyesi destek, iki yüz seksen yedi direnç. ONE için sıfır kırk üç destek, sıfır elli iki direnci. O N T için beş sıfır yedi destek, beş yetmiş iki direnç. ROSE için bir kırk seviyesi destek, bir elli direnci. R V N için sıfır altmış dört destek, sıfır yetmiş iki direnç. SAND için on üç seviyesi destek, on beş seviyesi direnci. SHIB için virgülden sonra üç sıfır yirmi iki destek, yirmi altı seviyesi direnci. S L P için sıfır virgül sıfır altmış üç destek, altmış yedi direnci. Solana için dört yüz altmış beş destek, beş yüz on sekiz direnci. Son olarak S X P altı nokta dört seviyesi destek, altı nokta yetmiş ise direnç. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.